Şimdi beyler, ee, kazanma oranımı göstereyim size. seksen şey pardon, ee, doksan orandayım. Bir ara seksen dokuza düşmüştüm Amerikalılar yüzünden. Amerikalılarla oynamayı biraz azalttıkça doksan orana düştük. Şimdi e, ben bu kazanma oranını en başta e, kadromu doğru tutarak e, bulduğumu düşünüyorum. Ki zaten e, diğer bilmem kaç bin aboneli videoları falan izliyorum, böyle yenilgi videolarını falan izliyorum. E, sebebi kadroları en başta şu Wolfsgrenadier'in, Rifleman'in ve Reds'lerin olmamasından dolayı hatalı görüyorum. Ve zaten yanıltmıyor da. Videonun başında <coughs> hatalı gördüğüm mesela arkadaşla iddiaya girdik. Yani bana seksen dokuz olduğunu iddia ediyor. Ee, win rate'inin, kazanma oranının yüzde seksen dokuz olduğunu iddia ediyor. Göster dedim. Ben gösteriyorum. doksan. Ama bana hiç inandırıcı gelmedi. Kendisi seksen dokuz bu kadroyla bakın.
To be a little bit of an issue for us. The Fell
Şu kadro hatalı. Sol taraftaki kadro hatalı. Sağ taraftaki de hatalı. Zaten bu yüzden savaş e, yirmi yedi dakika falan sürüyor. İki taraf da hatalı ama sağ tarafın birimleri daha e, yüksek olduğu için e, bu yüzden doğal olarak sağ taraf kazanıyor. Ama yirmi yedi dakikada yani. Yani bu kadroyla başaramazsın güzel kardeşim. En e, ucuz birimi yetmiş beş ikmal. seksen ikmal. Karşı tarafın da en ucuz birimi yetmiş ikmal. Yani sonunda da zaten bu savaşın sonunda da kaybediyor. Biliyorsunuz Atik Games, Gaming diye bir kanal.
ability here, so boom. Let's get Clem over inside this territory.
Bilmem kaç bin aboneli Amerikalı bir arkadaş.
Everyone
Yani bu videoda zaten kaybediyor bakın.
is going to be spread out. Tank Hunter, you're taking in some damage, so let's get you back to the base.
Kaybetmesinin sebebi hatalı kadrosu diyorum.
Felrocks, you're going to have to head back to the base.
Anlamıyor adam.
Betka is going to be hanging around the territory here.
Anlatabildim mi bilmiyorum. Doğru düzgün İngilizcem de yok ama.
Charlie, we have to sit here and make this neutral. He managed to steal Alpha from us since we did that big old push, so we just lost the battle.
Anlamıştır staff deyip duruyorum ya. Staff'ı yanlış ya. Wrong staff deyip duruyorum ama
Strategic point captured by your
kaybetmiş.
I have no clue what happened in the middle there.
Bu da kaybediyor.
That was very weird.
Ee, başka videolarında mesela e, şuna bakalım mesela.
What's going on, guys? Jurassic here. Today we're back to World War Armies.
Ya gerçi alt levellerde seksen dokuz olabilir yani alt seviyelerde.
We're going to jump you guys will
Pardon, bakalım şimdi.
interesting. So he doesn't have the
Bakın a, biraz önceki Ruslarla, Sovyetlerle oynadığı kadrosunda hatalıydı. Ee, Rifleman'i yok burada da. Yani en ucuz bitti piyadesini koymamış gene. <coughs> Ee, sağ tarafta bitti piyadesi var. E, burada da kaybedecek. Tahmini bunu hatırlamıyorum bu videosunu. Muhtemelen kaybedecek çünkü sağ tarafta Rifleman'i var. Kazanırsa da sağ tarafın geri zekalı olduğunu gösterir. Sol tarafta ya, ya düz piyadeyi hiç kullanmıyor bu arkadaş. En ucuz e, ikmali, yani en ucuz birimi yetmiş ikmalle havan topçusu var. Bakalım bu savaşta ne yapmış.
unavailable right now.
Gene kaybetmiş bakın. yüzde altmış dört. Kaybediyor yani.
Come on, we just need six hundred points.
Yani H Q'suna saldırıyor.
The cavalry is here.
Wipe them out!
At your command.
Adam beklese zaten yenecek, taşak geçiyor işte.
Chafe tank, go for the priest. All right, range teams capture that objective post here. You guys go inside the building.
Rifleman'in farkı işte. Bunu anlamıyor yani.
Chafe tank, good job deploying that unit on him.
seksen dokuz olduğunu iddia ediyor. Gösterecek mi videosunda bilmiyorum, sanmıyorum.
First tank, boom, drop the big bomb on top of his head, and he's going to end up stealing our base the entire time.
Bilmem kaç bin abonesi var. Abi bu oyunla bilmem kaç bin abone yapmış.
We just played catch up way too long.
Daha eskisinden başka oyunları var.
It looks like we were not able to prevail. Wait.
Şuraya bakalım mesela. Bu oyundan
McDonald's'a gideceğiz. Mis gibi kahve.
McDonald's'a gel, kahve keyfini doya doya yaşa.
bunu uzun zamandır izliyorum ben, bu en çok abonesi olduğu için.
Defense cannot
Gözüm korkan.
He's going to be captured.
Konuşarak anlatarak oynuyor.
Our main to capture that. We are going.
Kadrosundan bakmam lazım.
Oh, guys, dress.
Ya al senin.
Going to get across.
Ay senin ben.
Four armies. We're going to go ahead and jump into a battle. Okay, so it's going to be the Russians against the Russians.
Bakalım. Burada retsleri var. yedinci seviye retsleri var. Nedense retslerini kullanmıyor. Burada kazanmıştır muhtemelen çünkü retsleri var. Piyade sağ taraf tamamen hatalı çünkü retsleri yok. Yani bir tane bitti piyadenin olmaması savaş kaybettirir sana. Zaten o sağ tarafın tankları çok üstün. Ama tank çıkartana kadar zaten olayı kazanmıştır. Ben tahmini konuşuyorum burada, bakalım ne olmuş.
Come on, guys, make it across the battlefield. His T three four is not going to notice you.
Yok kazanmış, pardon.
I lied. They're definitely noticing you.
Kazanıyor otuz iki dört kazanıyor ama ana kısımları kaybetmiş.
His pillboxes are upgrade for tanks, though, which is going to be bad for him. Mortar units, you guys, he's just like literally inside of our territory.
Yani fırsat vermiş adama.
We can't do anything with you. You guys get inside of that.
O da tabii ağır tanklarıyla kontrolü ele geçirmiş.
We managed to push through. He's got one pillbox upgrade. Put it off. His tanks were a little bit higher. Good game.
Yok artık ya. Bu çocuk nasıl yüz seksen dokuz oranda olduğunu iddia edebiliyor?
<laughs> That was a close battle. If we had actually put pillboxes down like we normally do instead of focusing on tanks, we might have been able to hold
Ben anlamıyorum yani. Çocuk seksen dokuz oranda olamaz abi. Bitti, piyadeyi kullanmayı beceremiyor. Bu çocuğun seksen dokuz olduğu, seksen dokuz oranda olduğunu, win rate'inin seksen dokuz oranda, kazanma oranının seksen dokuz olduğuna hiç mi hiç inanmıyorum. Gösterecek mi bakalım yani. Ben göstereyim. Ben göstereyim. Ee, benim kazanma oranım altta yüzde doksan. Sovyetlerle hiç kaybediyorum. Almanlarla çok nadiren kaybediyorum. Amerikalılarla zaten kaybettiğim savaşların çoğu. Amerikalıların e, generallerinden ciddi manada tiksiniyorum. O yüzden de Amerikalılarla nadiren oynuyorum. Generalin yeteneklerinin anlamıyorum. doksan kazanma oranım bu. Gerek yok. Abi, umutla Oynuyor ya. Şu lanet generali bir değiştirseler ya. Şu cidden dandik hak, e, yeteneği hiç işime hiç hoşuma gitmiyor. Üst düzeylerde henüz daha oynamıyor e, arkadaş. Bir ihtimal seksen dokuz olabilir ama yani seksenlerde falan belki diyeceğim ama yani çok kötü bir oyuncu. Bu arkadaş nasıl seksen dokuz oranında, benimki gibi doksan oranında oyuncu yapabiliyor? Hiç inanmıyorum. Yalan söylediğini düşünüyorum. Bakalım gösterebilecek mi? Jurassic Acid Game. E, ismi de zaten Jurassic Acid diye e, ismi var. Bakalım göreceğiz. seksen dokuz muymuş, gösterebilecek mi? Video çekecek mi? Ben hemen çektim. Kanalıma atıyorum. E, Win rate diye başlıkta atarım. Olay budur yani. Olay e, doğru kadro seçmekle başlıyor. E, Rifleman'siz yani Amerikalılar Rifleman'siz. Rifleman yani Rifleman. E, ondan sonra Almanlar da Grenadier, Grenadier, Grenadier neyse işte. Ve Sovyetler Birliği'nde Reds'ler, Kızılordu askerleri yani Rus bitli piyadelerin olmadığı ordu kadro başarılı olamaz. Ana ya ben bunu denedim yani. E, denemelerim yüzünden zaten e, yüzde onluk zafer şey, yüzde onluk e, mağlubiyetlerimizin bir kısmı da denemeler yüzünden ben denedim. E, Kızıl Ordu askerlerin yani Rus bitli piyadenin veyahut da işte Rus Grenadier'lerin ya da Rifleman'lerin olmadığı kadro kazanamıyor yani. E, ve kendisi de genellikle e, bitli piyade kullanmıyor. seksen dokuz olduğuna inanmıyorum. E, eğer video çekip de kanalında gösterirse ben de tebrik videosu atacağım. Gerçekten büyük bir başarı yani. Rifleman'siz, bitli piyadesiz, işte Volksgrenadier'siz ve Red'siz e, şey yapabiliyorsa, yüzde seksen dokuzu dediğim gibi yaptıysa ben de kendisini tebrik edeceğim. İngilizce böyle congratulations, Jurassic Game diye falan yazacağım böyle. Öyle bir video çekeceğim. Ee, şimdilik kendisine bu videoyu çekip e, linkini göndereceğim. Bilmem kaç bin aboneli e, Amerikalılar. Gerçi bu Amerikan oyunu. E, nasıl oluyor da bu kadar çok izlenme oranı alıyorlar? Anlamış değilim. Yani Amerikalılar oyuncu görmemiş. Yani doksan oranlı oyuncu. E, takviyesiz oynadığım için diğer Art of War üç payı geçtiğini düşünüyorum. Aslında doksan oranlı oyuncu Art of War üç adaletsiz olduğu için yüzde otuz beşlik bir adaletsizlik payı var aşırı. E, bu yüzden ben doksanlık olan oyuncu diyorum aslında. En kötü doksan oyuncu. E, kendisini görelim bakalım. Zaten daha henüz ilerleyen diyemiyorum. E, sanmıyorum yani seksen dokuz olduğunu.
Şey yapıyor, inat ediyor. Yani staffını değiştir diyorum. Kadrosunu değiştir diyorum. İnatla yok diyor, ben diyor başka taktik ben yani şey yapmayacağım, kopyalamayacağım, kendi e, taktiğimi yapacağım falan diyor. Ama yani e, piyadesiz taktik tutmaz abi. Tutmadı da yani birçok videosunda görüyorum, birçok videosunu izliyoruz, yeniliyor. Gerçi piyadesi olduğu kadrolarda bile yeniliyor ama zayıf bir oyuncu yani kendisi. seksen dokuz milyon iddiayı göreceğiz bakalım.